Selamlar arkadaşlar. Bayanlar baylar nasılsınız? Brand o adamı çaldı ha kanka. Şurada çalıya gir.
Baskın var!
Oy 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 buraya dönmüş Twitch ya abi, o çalıda bekliyordu be. Tamam geldim geldim devam. Onu yakala. Oy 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 oy. Şuna bir tane daha vur. Kanka sen öldün, ben sana yetişirim.
Kurtulduk.
Ha, yaprak gibi şiştin kaldın orada.
E, oy, az daha çal kaçırıyordum. Vallahi kaçırsaydım çok büyük sıkıntı olacaktı var ya. Koşun yakalayın. Aha Twitch maymunu geldi. Ona bir vurabilsem. Ananı. Şu sıra bunda, sıra bunda. Ama o kaçacak. Hiç onunla uğraşmayın. Abi çıkın. Ben Blue'umu almam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna kill'le başladık. Bizim için gayet iyi oldu bence. Bunların başına bela olurum. Assassin Kayn yapacağım. Support Twitch var. İnşallah çözeceğiz. Yumi sağ ol Yumi'cim. Sağ ol Yumi'm bir tanem. Sağ ol Yumi'm. Arkadaşlar hemen üç üç olalım. Kill'le de başladık. İnşallah bu oyunu kolay kazanacağız. Az önce Twitch orta çalıya girmişti. Brand'le gördük ama çıkar gelir mi dedik, gelmedi. Tekrar görünmez olup bu tarafa dönmüş. Neyse neyse.
Sıkıntı yok.
Geldim bot. Görseniz geldim kardeşler.
Bir dakika çocuk gene geliyor ya, çık çık.
Süpersiniz. Aferin sana. Sen benim ol oy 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 benim aldı. Bundan da asistimi alayım bari. Kill'i de alırsam daha mükemmel olur. Ya çalamadım çalamadım.
Lan ne çalıyorsun ya?
Base atalım mı burada? Twitch, Twitch, Twitch'e geleyim. Twitch'e geleyim. Twitch'e geleyim. Hemen Twitch'e gidiyoruz arkadaşlar. V P bir tanem, V P bir tanem. Seviyorum seni Yumi. Kanka, Brand. Brand. Brand geliyorum Brand. Brand bana C C atıp adama girsene, niye bana geliyorsun? Twitch sorun ya. Üf, görünmez oldu yavşak. Şu yampiriye gidek. Nasıl oynayacaksın acaba ya? Ya senin ben sıçran da gitti, hayaletin de gitti.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Oh! Ay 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 şerefsiz seni, beyin yoksunu seni. Gel bana, gel bana gelsen. Ormanımı dönmüşler mi? Ya abi üf, karşıda şey var ya. Neydi? Ivern var arkadaşlar. Bütün ormanımı dönmüş. Neyse neyse. Sağlık olsun. Bu biraz bizi geri düşürecek. Biz biraz genge oynadık. iki sıfır ikiyiz. O sıfır sıfır ama o farmda önümüze geçti maalesef. Hemen şöyle item alalım. Ya da şunu almayalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Bot tekrar sizdeyim. Yumi onu biraz baitlesene bebeğim ya. Arkadaşlar farm alamadık. Epey bizi geri düşürdü. Tam bana doğru gel. Gel bana. Twitch. Yumi. Twitch diyorum ya. Yumi. Yumi. <laughs> Yumi kurtuldu Yumi.
Bu a**ına koyduğumun evladı nereden gelmiş buraya ya?
Vay seni şerefsiz. Kanka, kanka işin zor ya. Ben seni burada keserim diye düşünüyorum. Güzel. üç kill olduk. sekiz bir durumdayız arkadaşlar. Tristana ya, gerçi ben base atmayacağım. Sen base at bence Yumi. Orman dönmeye devam ki. Bastık bunlar ejderde ama. Bu adam burada. Abi adam benden levelde önde ya. altı level baksana, ben daha dört levelim. Büyük sorun. Aha.
Burada ölürüz. Brand ne yapıyorsun Brand? Öldüm mü? Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ya Yuumi seni seviyorum ya Yuumi seni seviyorum ya. Aşkımsın ya.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim yerim.
Şimdi öndeyiz, levelde geri kaldık. Aslanım girme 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 ona girmesen iyiydi. Ya gelemedim abi, canım çok azdı, gelemezdim ya. Bot zorlamasanız ben size geleceğim ha. Geldim. Tamam şimdi girebilirsiniz arkadaşlar, gelin. Tamam.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Ultim var şu anda. R attım.
Allah senin belanı versin lan. Puh.
Ya bu geldi, bu geldi. Onu da alın, onu da alın artık. Onu kestim. Ben burada öleceğim. Ben burada öleceğim. Şehit. Dönüşümüm geldi. Dönüşümüm geldi. Güzel. Levelde önümde bu gavat hala ya. Kaç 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 abi kaç. Yapacak bir şey yok. Bot gene geleceğim size hemen abi. Hemen geliyorum. Dönüştüm de. Şu an güçlü durumdayım. Ölmezsek burada. Ya ben ultim yok, ultim yok. Hayır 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 hayır. Bir daha geleceğim. Bir daha geleceğim oraya. Ya Brand sen de var ya şu adamı ölme ver. Ölmeyi ver be kankam be. Hadi hadi Tristana. Öldüm mü? Öldüm deme. Öldüm deme. Kalkanım var mı? Kalkan. Kurtarmadı. Kurtaramadı.
Etmedin beni. Sen de Mahmut. Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun. Bu sefer böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gelmeye çalışıyorum ama abi Twitch. Twitch Brand'i nasıl ezebiliyor lane'de bilmiyorum arkadaşlar. Bak bak bak. Bak kavata bak sen. Bak bir de ulti bastı bak. Brand gelebilecek mi kanka? Ultim var. Ultim var. Seni yakalamam lazım burada. Ya hadi. Ya arkadaş çıldıracağım ya. Sen öl ya bir sen. Çok şükür ya. Şerefsiz ne lanet zıplatıyor, stun atıyor. Çok beni bozdu ya. Kudurttu beni ha. Vallahi kudurdum ha. Garen sana gelsem ona. Abi adam levelde çok önde ya. on level ben yedi levelim ha. Vallahi bir döner R atarsa ölürüm. E atacaksın kanka. Adama yaklaş. E at. Stun al keselim. E at, E at, E at yavrum E at. Ya senin ben yapacağın işe.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Çık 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 çık. Senin yapacağın işe, senin atacağın E'ye. Ya gördünüz değil mi? Attığı E'yi gördünüz. Adama E at diyorum. Attığı E'ye bak ya. Çıldırırsın ya. Sen oynama Urgot ya. Abi arada iki kilometre var E atıyorsun ya. Twitch gene kesti. Ya ben nereye gideceğimi şaşırdım ha. Vallahi bıktım bunlardan ya. Twitch'e yetişebilir miyim?
Tutuşturum. Hadi. Keşke ultimi erken açsaydım. Öldük mü burada? Öldük değil mi? Ya öl ya ama ya ama. Ya.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Girmeyin. Be atma atma, kule koru. Al işte alameti açtılar ha. Kuleyi verir miyiz? Kuleyi vereceğiz. Kuleyi vereceğiz. Kaç. Kaç. Yok, yapacak bir şey yok. Şu adamın canları çok az. Ultim var. Manam yeter mi bilmiyorum. Ya beni bozdu. Alametine koyacağım şimdi ya. Ya abi çok şey ya. Çok pis unlucky oluyor bu oyun. Niye böyle oluyor? Ya F F abi çıldırdım. Vallahi çıldırdım ya. Vallahi çıldırdım ya. Sen bir gelsene kule altına. Sen bir gel, sen bir gel. İnşallah bu sefer keseceğim seni. Kaç kaç kaçarsın kanka, kaçarsın. Hah. Geber bakayım sen bir. Sen bir geber bakayım. Mid Twitch sen bir geber bakayım. Beni bosladılar mı? Ben seni var ya öyle bir deleceğim ki sen bekle bekle. Ben sen bekle. Ben sana boss'u göstereceğim. Anca haha diye gülerim sana. Seni öyle bir bosslayacağım ki Twitch sen bekle ya. Var ya.
Bekle senin amına koyacağım.
Beni gaza getirsen böyle bana laf sok. Ben sana bak yapacağımı biliyorum. Sen bana laf sok, ben sana oyunu sokacağım.
Sen.
Buraya gelir mi biri? Ya, kaçabilir miyim? Kaçarım. Burada yakalanmadan ölmeden çıkarsam buradan. Biraz levelde geriyim aslında ya. Şu adamı levelde yakalarsam. Tamam. Tamam kaçalım. Base atalım, paramız var arkadaşlar. Para harcayalım. Güzel. Urgot geldim. Urgot geldim. Sen bir öl. Sen, oy oy. Uf ay onu o W ne güzel tuttu. Patlattım çocuğu, patlattım. Oy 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 oy. Mallara bak aynen. Geberin abi, bana ne? Hepsi burada.
Yapma, adamların hepsi burada, yapma. Çık, iki kişiyiz, kesemeyiz. Dört oldular. Urgot, Urgot çık oradan Urgot. Rehat buraya. Rehat buraya, adamların hepsi burada. Rehat. Brand. Brand senin oynadığın oyunu da seni de ya senin seni bu oyuna sokanı da var ya, R atmıyor. Özürlü köpek R atmıyor abi. Arkadaşlar hepsi yan yana R atmıyor ya.
Kafa yok, kafa yok bu çocuğunda.
Alalım da kanka. Tamam güzel. Dur burada biraz sabırlı olacağım. Ne oldu? Sıçrattın ha. Abi yok ki yok ki. Bak Brand Brand gene yok ortada. Brand gene yok ortada. Ben nereden gideyim bilmiyorum ki. İnşallah kesersin onu ha. Geber orada inşallah değil mi?
Bir boka yaradığın yok ya.
Geber orada inşallah. Bot ben de oraya geliyorum arkadaşlar. Eyvallah ejderi saldık. Ejderi saldık. Biraz ejderi saldık. Alıyorlar mı ne yapıyorlar bilmiyorum. Görüş de yok. Aldılar. Twitch geldi ya abi. Abi. Yuumi benimle oyna biraz. Birazcık benimle oyna be kanka. Adamların hepsi topta arkadaşlar. Buraya gelen olur mu? Benden başka kimse yok. Brand gene ölüydü, yeni doğdu. Buralarda totem mi var lan? Ulti bastı. Ulti bastı, ölmedi. Tamam güzel. E bekliyorum, E bekliyorum. Tamam girdi. Seni ben bir havaya uçurayım öyle. Oğlum sen kaçaman ki benden. Sen benden kaçaman ki. Tamam biraz kaçak şöyle. Hafif vurak. Ha, şunu da atak. Keseriz inşallah. Oy oy onu da kestim. Onu da kestim. Abi zor oyun ya. Zor oyun ya. Midde Twitch'e ezilen Brand var abi. Ne yapayım ben? Yani arkadaşlar farmlara W atıp E patlatıp sektirse yani yine yamultması lazım o Twitch'e. Başka hiçbir şey demiyorum. Pis fare. Kaç kaç. Kaç. Aynen aynen. Kaçacağım, bırakırım kaçarsın. Kaşınma kardeş sen de. Sen de kaşınma kardeş. Bak hala saldırıyor. Girip tekleyeceğim. Yanındaki arkadaşlarına güveniyor ha. Al bunu ye. Ölmesi. Ya Q Q yiyince skill adamı arkandakine dön, arkandakine. Tamam vur bir tane daha. Oha. Oha oha. Onu kesti. Onu kesti. Onu da kesin.
Oh, burayı da aldı. Ay kadim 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 gidiyor. Brand, Brand ultin, ultin yok değil mi gene? Gene ultin yok Brand. Yetişmem lazım. İnşallah yetişeceğim. Ejderi saldılar. Eğlen tamam. Ben buradayım artık. Kanka kusura bakma, geçmiş olsun. Hiç seni vallahi üç beş kişi kurtarmaz. Adam gösterin bana şu anda. O kulemiz gitmezse iyi. Biraz yavaşlayın. Ah, tamam güzel. Güzel. Oradan kurtuldum. Sen şunu al be. Yumi Yumi girebilecek mi? Yumi girdi Yumi. Yumi girdi. Urgot neredesin Urgot? Böyle vura vura kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Tamam. Ulti ona attıysan nane yedin kanka. Tamam. Beşi ölü kadim bizde. Oh.
Oh, çok güzel oldu.
Kadim almam lazım abi. Kuleler gidiyor bir yandan da. Brand pezevengi çıkacak. İnşallah kuleleri tutar. Bunu da aldım. Senin gibi on tane gelse beni bosslayabilir mi lan? Hayvan. Bunu yakalar mıyım burada? Uf, ne vurdum, ne vurdum, ne vurdum. Patladı çocuk, patladı. İşte abi kadimin gücü burada var ya. Korktum girmeye, korktum. Yemedi. Geldim, geldim, tamam haklısın. Tristan haklı. Doğru yer iş yapıyor şu anda. Biz eşek gibi geziyoruz. Ne dese haklı, geldim. Çok zor oyundu var ya. Güzel. Hemen base. Hemen base şey bitiyor. Kule gidiyor. Oo, ey, şşt, şşt. Aha benim baş düşmanım burada. Bakayım şimdi kim kazanacak. Aa, bu sefer az önce sen şifa atmıştın değil mi? Az önce sen şey atmıştın. Geber orada. Hiç seninle uğraşmayacağım. Geber. Hmm. Aha. Aha. Elobos Twitch geliyor. Biraz gelsene buraya Allah aşkına. Al sana Elobost. Al sana boss canım. Al sana boss. Seni ne güzel bossluyorum. Bak şu anda. Geliyorum ama oraya yetişene kadar benim ev bitecek. Tamam. Tamam. Arkalarından döneceğim. Koş koş koş. Arkalarından döneceğim. Geldim. Geldim. Au, yarı cana tek, yarı cana, yarı cana. Yarı cana tek attım.
Alırım derimi de alırım.
Ama aman abi, tamam abi, yeter, yavaş. W vurmadı.
Abi kule ya. Kuleye vurun ya. Şu kuleye vurun ya bir. Şunu da kestim. Gayet iyi oldu. Oh. Eziyorum ya. Var ya bütün sinirim stresim gitti ha. Brand'e olan sinirim bile geçti yani, hesap edin. Mid diff, he, mid diff. Aynen aynen mid diff. Bunu yapayım geleyim hemen. Ready yokmuş. Twitch orada. Pis fare orada, ben ona göstereceğim, dur. W'ya bak. E Twitch konuşsana aslan. Konuşsana bir. Konuşsana ya. Vallahi merak ettim, konuşacaksın mı? Dur dur. Twitch Garen report dur. Ben ona bir yapacağımı biliyorum ben o Twitch'e. Oh. Bunu da kestim. Gayet güzel oldu. E zırlasana Twitch'cim. Bir zırlasana bakayım. Kim beni boslamış? Seni kim kastırdı da bosladı da. Hadi. Erkek seni erkek. Hmm. Yuumi işimize çok yaradı arkadaşlar bu arada.
O hainler mevkilerinden ayrılmak istemezse
Bekle. Bekle, item alacağım. Bekleyin, item alacağım lan. Bekleyin lan. Ya. Çarp da yeter. O ne? Niye hasar yemedi lan bu? Kestim. Takım geldi. Koruyucu melek var. Baba kaçar buradan. Anda geçmiş olsun. Seni gavat seni. Seni gavatın çocuğu. Hadi oyna. Ormanımı çaldın ha. Al sana oyun oyna. Ben gireceğim de. Biraz. Tamam. Tamam durun. R'si bitseydi iyiydi ha. Ya beni tutma ya. Biraz, biraz can. Hafif mana. Mana da azaldı. Gerçi Blue var. Blue işimize yarar. Tristana'm da vuruyor be. Arkadaşlar kazandıysak botun hayrı da var yani. Tek başımıza kazanmadık. Garen geliyor. Bana gelme Garen. O şerefsize bak ya. Direkt ulti attı kafama. Oh, o da öldü. Güzel oldu. Tamam. Ulan bu oyunu bitireydik lan. Kadim, kadime gelseniz. Abi kadim çıktı gene. Şimdi burada bir ölürsek oyunu satacağız ha. Kadime gelin ya. Vallahi kadime gelin. Yok. Şimdi arkadaşlar burada bir ölürsek adamlar doğup kadime alırlarsa kaybederiz. Hiç gerek yok. Takım. A D C orada bekliyorum ama Tristana kesti. Tamam ya. <laughs> Tamam. Tamam aldık. Ölmedik. Ölmeden aldık. Garen sattı orayı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi Cem kes onu. Kesemedin mi? Seninle uğraşmayacağım. Bak bak hemen direkt bana yapışıyor. Geber. Bitirelim ya. Ya şu, şu ultisi var ya abi, stun üzerine stun yeter, bıktım ya. Oh arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay diyorum. Honorumuzu Yuumi'ye veriyoruz arkadaşlar. Başka kime verebiliriz ki? Bot süperdiniz be. Vallahi helal olsun, elinize sağlık. Brent de fre oyun aldı pezevenk.